Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki arkadaşlar Asphalt sekizde üçüncü sezona geçtik. Hatta e, ne bileyim de neyse. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir mallık yapacağım bu oyunda. Yemin ederim kafayı yedim iyice. Bu D sınıfı. Aha. Hastir. Ananı niye sattık ya? He? Niye satıyoruz oğlum? Lan biz niye satıyoruz? Arabaya geç. Hiç evrensel anahtarın yok. Sezon geçişine ve diğer oyun için aktivitelere katılarak er, e, anahtar kazan. Kazanabilir miyiz? Arkadaşlar bende bu kafa olduğu zaman her yarışı kazanırız da. Ben şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Buradan Dünya Ligi ustalık sizini sizini Lambor evet. Şimdi arkadaşlar bu açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar geliyorum. Şimdi bu yarışı kazanabilir miyiz? Bence kazanamayız. Neden bilmiyorum. Ama bir şansımızı dene, deneyelim. Bence. Bence de. Bence de. Ama ben enkaz kamerasını kapatmışım herhalde hocam. Çünkü enkaz yapınca kamera gösteriyordu ya direkt. Onu daha göstermiyor. Neden bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Ee, şeyde neydi o şeyin ismi? Bir tane lan unuttum. Güldür Güldür Show vardı yani. Onda şey diyordu. Ee, sana telefon alacağım falan filan bir şeyler diyordu yani. O aklıma geldi. Hallederiz dediğim zaman o aklıma geldi benim. Ondan bir komik gibi geldi. Neyse. Derken abi ben niye yedinciyim? Ee, ben dedim kazanamayacağız diye değil mi? Ben ne dersem tutuyor arkadaşlar. Bakın. Ben ne dersem tutuyor bu oyunda. Niye? Öyle bir gıcıklık da var bende.
Aa, geldi bizim Lambor hıyartosu. Bir düz verir. Derken ben ters mi geldim? Yok, düz gelmişim. Abi yemin ederim var ya, şu üçüncü sezondan nefret ediyorum. Neden diye soracak olursanız geçilmiyor abi ya. Bir ay uğraştım benim eski hesaptayken. Yok abi geçemedim. Dördüncü, dördüncü sezona geçemedim. Geçemedim, geçemedim. Derken bir dakika anasını sikeyim. E ben biz sıçtık mı şimdi? Ha, açılıyor bir dakika. <laughs> Bir an dedim ne oluyor amına koyayım. Bilgisayar kapandı. Demek ki kapatma tuşuna basmışım. Kusura bakmayın. Açılsın geliyorum. Lan ne oluyor bu bilgisayara lan? Anlamıyorum. İki dakika geçti aradan hala açılmadı. Bir de laptop ya. Ama doğru, şimdi şöyle bir şey var. Laptopla kasanın arasında şöyle laptop bir dakika. Her neyse, ha laptop ha laptop fark etmiyor. Hızlı açılması gerekiyor ama bizim arkadaş birazcık yavaş açılıyor. Açılsın ben geliyorum. Arkadaşlar yemin ederim var ya bıktım ha, bıktım. beş dakikada zor açıldı la. Aa, altıncı dakikaya girdik, bu nasıl bir şeydir ya. Abi bir video çekelim dedik. Ananı yar ah. Yara yara bandı. Neredesin yara bandı? Arkadaşlar benim kolum kesildi. Kolum kesildi lan benim. Bu ne lan? Ben bunu niye elime aldım la? Hocam ne oluyor? Bilgisayardan ses geliyor oyunda. Hay ananın amını. Ya arkadaşlar ya. Hay sokayım. Abi o, oyun sıfırlanmış. Bu ne sikim bir şey. Arkadaşlar oyun sıfırlanmış ya. Sokayım işine. Yaz la yaz. Abi bir bilgisayarı kapatıp açtık yanlışlıkla. Hemen ağzımıza sıçtılar ya.
Kaydet. Kaydet ve kapat. Giriş yap. Göz atma. Göz atma. Hangi hesap benim? Bu mu? Bu mu? Bu tabii ki de. Bu hesap benim hocam. Evet hocam. Oh be. Kurtulduk arkadaşlar. Yaşasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey geldi. Diyor ki özel etkinlik için hazırlan. Değerli ödüller toplamak ve yeni bir araba elde etmek için özel etkinlikle yarış yalnız garajını hazır tut. Bir sürü arabaya ihtiyacın olacak. Gidelim. Gidelim hocam. Hocam gidelim. Karşınıza yarış geçişi. Göz at. Tamam de. Alınmıyor değil mi? Bas geri. Arkadaşlar. Çıldırayım lan. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun sesini kapatıyorum. Kis. Kis. Düşük. Düşük. Lan düşük. Aksiyon. Aksiyon dolu bir maceraya hazır mısınız arkadaşlar? Hı? Aksiyon dolu bir maceraya hazır mısınız? Oy. Nama. Nama. Nama nama. Ödüller ve fırsatlar. Paket. Kilit açıldı. Ne diyor? Geç. elli A ver. Bok.
Me veririm canım. Şeyime neyse. Ben bunlara elli A parası vereceğime giderim A parasıyla araba alırım daha iyi dermişim. Oyuna da gerçek para vermek istemiyorum. Lan ben niye böyle istemiyorum bilmem ne diye konuşuyorum derseniz ağız alışkanlığı ama onu da düzelteceğiz. Derken okey bro. Bas gaza bro. Parmak gözükmüyor. Onunu arabaya bak. Vay anasını satayım. Çüş. E S C. Bak taktik belli abi. Baştan başla. Evet abiciğim. İleri abiciğim. Baştan başlatıyoruz abiciğim. Ben burada enkaz yaptım. Ayıptır günahtır kardeş. Bak gaza basıyorum. Araba direkt üç yüz görüyor. Onun dört yüz basıyor. Ananı tövbe. Abi arabayı kontrol edemiyorum lan. Araba dört yüz, bay dört yüz elli basıyor. dört yüz elli değil de yani. O kadar da denebilir. Nin bu arabayla şey varabilir miyiz? Neydi o? Her neyse ismini unuttum. Vapura varabilir miyiz? Her zamanki gibi varırız. Derken çarpmamak gerekiyor. Ş- şöyle bir şey var. Ha bunda vapur yoktu, pardon, bunda vapur yoktu, vapur. Vapur. Gaffur. Arkadaşlar ben bu arada bunu birkaç kez yarışırım yine. Neden? Çünkü yavaş yapma. Sikerim yapacağın oyunu. Tövbe. Hocam bu araba kaç para ya? Ben bu arabayı alayım. Bütün yarışları kazanırım. Ama arkadaşlar onun önce şey yapmamız lazım. Arkadaşlar ben bu arabayla bir yarış daha atacağım. He. Senkronizasyon tamamlandı diyor. Daha atabiliyor muyuz? Tekrar oynat hocam. Evet hocam. Evet hocam. Hocam benim. Tekrar oynatalım. Enter enter. Ama arkadaşlar bu sefer nitroya basmayacağım. Araba uçuyor çünkü bakın. Gaza bastığım an uçuyor. Nitroya bastığım an.
Birinciyiz, birinciyiz. Derken bas lan bas. Madem birinciyiz tadını çıkartalım azıcık lan, değil mi? Hı? Birinci değil miyiz lan? Tadını çıkarmak hakkımız değil mi hocam? Ananı çıkarmak bize. Hı. Hocam sen de arkadan bir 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 korna sesi yapmasan sanki Barışçı videosu çekiyoruz P U B G Mobile. Ha bu arada arkadaşlar P U B G Mobile demişken aklıma geldi. Anneannem eee, iPhone on iki mi on üç mü ne artık hangi iPhone'un hangi telefonunu alacak bilmiyorum. Yurt dışından sipariş mi ne etmiş işte. Onu aldığı zaman ondan bir P U B G Mobile videosu çekeceğim. Şey ama test amaçlı. Bakalım nasıl çekecek. Derken ben ne yaptım abi ya? Sikerim oyununu. İşte bir de bana ben yeni telefon alacağım kendime. Yeni telefon aldığım zaman işte onda da bir P U B G test videosu çekeceğim. Kamera testi falan filan her şey. Derken siktir et abi bunu. Bunu siktir et. Amına koyayım bu oyun. Şaka yaptım bu arada. Şimdi.